Başlayalım yakar topa. Bak bu sefer şey yap. Toptan kaç, tamam mı? Hadi. Havadan atıyorum.
Az kalsın tutacaktım nerede?
<laughs> Abi çok iyi atıyorsun.
Neredeyse tutacaktım ha.
Ah kıyamam. Sena sen hep gel, istediğin oyunu oynayalım.
Yakaladım.
Hep sen gel, biz seninle hep oynayalım işte bana de istediğin oyunu söyle sadece. Berkay kal biraz daha.
Hop.
<laughs> Güzel attım. Bir tur daha oynayalım mı? İstiyorsan ben getireyim topu.
Top nereye gidiyorsun?
Top gidip duruyor. Hadi bir tur daha.
Haydi son kez Sena.
Bir dahakine daha erken gelin abi, olmaz mı ya?
Abicim sen nasıl bir bilakis daha uzağa atıyorsun. Şuradan aldığın topu götürdüğün en uzağa. Evet. Bak bakalım bana.
Hadi bakalım.
Kaç. Kaç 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 kaç.
<laughs>
Yakala yakala yakala. Atıyorum kaç.
Atıyorum. Güzel attım.
Evet. Demek ki birazcık çalışmamız lazımmış.
Son bir tur abi.
Başlıyoruz.
Bir.
1,
Hadi 5'e kadar olsun.
2,
Vuramıyorum. 5'e kadar vurmazsan kazanıyorsun.
2,
3.
3, 5'e kadar.
5'e kadar. 4.
4.
Ya nasıl vuracağım?
Çok dikkat et, kaç.
Ay vuramadım. 5.
Bak.
Ya kazandı. <laughs> Benim hayatımdan anlanır.